Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim omuzlarımı tuttu ve bana şöyle seslendi. Abdullah İbni Ömer'e. Abdullah, sen dünyada yabancı, garip, kimse gibi yahut yolcu gibi ol. Aslında Abdullah İbni Ömer'e şunu demek istiyor. Yani bizlere, yani bütün ümmeti Muhammed'e, kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle sesleniyor. Diyor ki, ey mümin kardeşlerim, ey ümmeti Muhammed, dünyada yabancı gibi yaşayın. Şimdi bir yabancı, mesela bir misafirliğe gitsek, dünyayı da misafirhane kabul etsek ne yaparız? Orada belirli bir vakit duracağız ve çok dikkatli dururuz. Orayı kirletmeyiz, oraya kötü sözler söylemeyiz, ev sahibine çok dikkatli davranırız. İşte müminin dünyadaki durumu aynı bu şekil olmalı. Biz bu iki kapılı bir misafirhane düşünün. Bir kapısından girdik doğarken, şu an devam ediyoruz. Öleceğimiz zaman da çıkacağız, ahiretteki evimize gireceğiz. Garip gibi ol, garip kimse gibi ol. Bir diğer ifadesinde. Garip demek yani orada çok böyle nefis yapma, kibir yapma, böyle gururlanma. Orada böyle sakin ol, garip ol, mahzun ol, vakarlı ol, feyizli ol demek istiyor. Bir de ne diyor son olarak? Yolcu gibi ol. Şimdi yolcu ne yapar? Yol azıklarını alır ve o yolculuğu tamamlamak için çok dikkatli bir şekilde arabasını kullanıyorsa arabasını kullanır. Yolcu ise çok dikkatli yolculuk yapar. İşte mola verildikleri yerde çok dikkatli iner, ihtiyacını görür, hemen tekrar aracına geri döner. Bunun gibi yolcu gibi ol. Allah'ım bu dünyaya ebedi güzergahımız, ebedi kalacağımız yermiş gibi sarılmaya değil de burada misafir gibi, yolcu gibi olduğumuzu Mevlam bize unutturmasın. Asıl kalacağımız yer olan ahiretteki, cennetteki makamımıza güzel hazırlanabilmeyi her birimize nasip eylesin. Güzel azıklar alıp yanımıza cennete, cemalullah'a gitmeyi her birimize nasip eylesin. Hani güzel bir kıssa vardır.